Bir bağlantıyla daha devam edeceğiz. Hatay'a gideceğiz şimdi. Depremden en çok yıkılan, en çok hasar gören yerlerden biri. Gülnur Saydam karşımızda. Gülnur, son durum ne Hatay'da?
Evet, umudun bittiği yerde yeni umutlar başlıyor. Şu anda Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı'nda tüm Türkiye'nin umudu oldu. İçeride enkazda olan iki kişi var ve hayattalar. Sık sık da iletişim sağlanıyor burada ekipler tarafından. Şu ana kadar tabii yüz beşinci saate girdik. yüz beşinci saate kadar aslında altı kişi sağ salim kurtarıldı ekipler tarafından. Canla başla bir çalışma var ve iki kişiye daha ulaşıldı. İki kişiyle irtibat kuruldu. Şimdi yine buraya gelen arama kurtarma ekipleri de o noktada sık sık titizlikle bir çalışma yürütüyorlar. Bunu da altını çizelim. Tabii şu önemli, ekipler zamana karşı da şu anda seferber olmuş durumdalar. Sık sık sessizlik sağlanıyor, dinleme yapılıyor. Tabii ki iletişime geçmeye çalışan ekipler zaman zamansa özel ses alma cihazı ve termal e, ısı ölçerlerle de yine dinleme yapıyorlar bu noktada. Az önce de belirttiğim gibi tüm Türkiye'nin kalbi şu anda Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı'nda. Mucizevi e, anlara tanıklık olduk Arzu Apartmanı'nda. altı kişi hayatta tutunmayı başardı. altı kişi sağlıklı bir şekilde o enkazdan çıkarıldı. Yine şimdi iki kişimiz daha, iki vatandaşımız daha o noktada. Sanıyorum ki ekiplerin desteğiyle onlar da sağ salim çıkarılacak. Elbette ki umutlarımız, kalbimiz şu anda Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı'nda. Ekipler kuyu açma sistemiyle arasında açılan e, galeriden ulaşmaya çalıştılar. Enkazda oluşturulan o yaşam e, tünelinin çökmesinin önlenmesi için de e, kalaslarla ahşap tahkibat sistemi kurdular. Bazı büyük betonlu bloklar da vinç yardımıyla kaldırıldı. Tabii beş günlük bir süre, beş katlı bir apartmandı burası. Gördüğünüz gibi enkaz yığını şu anda bu halde, ancak kontrollü bir şekilde, titiz bir şekilde burada çalışmalar yürütülüyor. Evet, depremin ardından İskenderun'da neredeyse yer yerinden oynadı diyebiliriz. Savaş alanına döndü burası, mahşer yerine döndü. Yıkılmayan bina neredeyse yok ki yıkılmayan binalarda da çok fazla hasar olduğunu da altını çizelim. İşte o enkaza e, dönüşen binalardan biri de, apartmanlardan biri de İskenderun'daki Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı. Şu anda zamana karşı bir yarış var, titiz bir çalışma var. Gece gündüz çalışma var. Şöyle bir buradaki alanı bir gösterecek olursak elbette umutlar kesilmedi. Umutlar her dakika yeşeriyor. Umudun bittiği yerde yepyeni umutlar Yeşeriyor ve şu anda burada olan, enkazın altında olan yakınlarından haber beklemeye e, çalışan vatandaşlar var. Onlarsa ekiplerin sık sık sessiz ol uyarılarına karşı zaman zaman buradaki trafiği durdurmak adına da seferber oluyorlar. Zira her saniye çok önemli, her dakika çok önemli, her bir ses, her bir titreşim o kadar önemli ki e, saatlerdir şu anda buradaki iki vatandaşımız için seferberlik ilan edilmiş durumda. Altı kişinin bu enkaz alanından sağ salim çıkması elbette ki burada olan birçok vatandaşımız için mucizevi. Tabii burada aslında ifade etmek gerekirse olduğumuz noktada e, gelen vatandaşlarımız da var. Onlarla da zaman zaman sohbet etme imkanımız oluyor. Yakınları olmasa da buraya gelip e, enkaz altında olan yakınları e, teselli etmek isteyenler var. Onlar buraya geliyorlar aslında e, zaman zaman buradaki depremzedelerle sohbet ediyorlar. Aynı acıyı paylaştıklarını hissedi, hissettiklerini dile getiriyorlar. Tabii ki onlara da bu durum elbette ki moral, motivasyon oluyor. Tekrar edelim, ciddi bir çalışma olduğunu, titiz bir çalışma olduğunu söylemiştik. Günlerdir, günlerdir uğraşılıyor aslında. Eh, iki vatandaşımız için bugün itibariyle o sesi daha net bir şekilde duydu ekipler. Kuyu açma sistemiyle açtılar. Galeri yöntemiyle aslında ulaşmaya çalışıyorlar. Enkazda oluşan yaşam tünelinin çökmemesi için de ciddi önlemler aldılar. Kalaslarla ahşap tahkibat sistemi kurdular. Bazı büyük beton bloklarda vinç yardımıyla işte bu noktadan kaldırıldı. Tabii şu anda heyecanlı bir bekleyiş var. Umutlu bir bekleyiş var. Sevindirici haberi, o mucizevi haberleri vermek istiyoruz. Ekiplerden güzel haberler alıyoruz burada. O umutlu bekleyiş içerisinde sağlıklı olduğunun bilgisini aldık. Ulaştıklarını, konuştuklarının bilgisini aldık ancak e, elbette o noktadan e, bulunduğu yerlerde olan, e, enkaz altında olan vatandaşlarımızı yine sağlıklı bir şekilde çıkartmak da kolay değil. Bu nedenle de her bir beton, her bir moloz yığını titizlikle kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi bir koridor, bir koridor oluşturuldu o noktada. Elden ele moloz parçaları dikkatli bir şekilde oluşturulan koridordan en alt zemine kadar gönderiliyor. Ve şu anda Arzu Apartmanı'ndan sağ salim çıkarılmasını umut ettiğimiz iki vatandaşımız için aslında burada o umutlu bekleyiş var. Dualar ediyorlar yakınları sağ salim çıkmaları için. Dileriz biz de o mucizevi haberleri, o mutlu haberleri İskenderun'dan size verelim. Çok kaybımız olduğunu söyleyelim. Tabii bunun da altını çizelim. Acıyı tarif etmek kolay değil. Elbette yaşaması da kolay değil. Ee, ancak e, Kendi acınıza, kendi hüznünüze e, üzülürken bir taraftan da bir başka umudun yeşeriyor olması elbette ki yine bir nebze de olsun yüreklere su serpiyor. Burada olan vatandaşlar da herkes aslında bu acıya ortak. Herkesin bir yakını, mutlaka bir tanıdığı, sevdiği eşi, dostu o enkazdan e, çıkarılması umuduyla bu noktada o çalışmalara ortak oluyorlar. Şu anda sadece enkazın olduğu noktada arama kurtarma göre- görevlileri bulunuyor. Polis ekiplerinin olduğunu görüyorum. Yine jandarma ekipleri var. Ciddi bir çalışma, titiz bir çalışma olduğunu söylemiştim. İşte kovalarla koridor oluşturulan noktadan elden ele moloz parçaları, moloz yığınları teker teker binanın alt noktasına kadar ilerliyor. Burası İskenderun Mete Aslan Bulvarı ve sanırım orada bir e, çalışma daha başlatılacağını tahmin ediyorum. Farklı noktalardan yine iletişime geçmeye çalışıyor ekipler burada. Evet, sık sık da sık sık da aslında e, zaman zaman olduğumuz noktada geniş açı şöyle bir bakacak olursak bir yuvarlak oluşturuldu, bir delik açıldığını biliyoruz, bir koridor açıldığını biliyoruz. O kuyu açma sistemiyle aslında içeride şu an enkazın altına da inmeye çalışan görevlilerin olduğunun bilgisini aldık dakikalar öncesinde. Enkazın içerisinde olan görevliler yukarıda olan görevlilerle sık sık irtibata geçip göçük altında bulunan vatandaşların da depremzedelerin de bilgilerini veriyorlar. Tabii her saniye o kadar kıymetli ki, her saniye o kadar önemli ki o çalışmaların titizlikle yürütülebilmesi için de şu anda Mete Aslan Bulvarı'nda herkes seferber olmuş durumda. Olduğumuz noktada herkes seferber olmuş durumda. Sadece buraya gelen arama kurtarma ekipleri değil, enkazda yakını olmayanlar dahi bu noktaya geldiler. O mucizevi kurtuluşa şahitlik etmek istiyorlar. Yakınlarını kaybedenler de yine buradan çıkan vatandaşlarımızın sevincini paylaşmak için bu noktaya geldiler. Ve buradaki o bekleyişe tanıklık ediyorlar. Tabii zaman zaman sessizlik oluşturuyor ekipler. Burada sessiz olmamız konusunda uyarılarda bulunuyorlar. Enkazdaki vatandaşlarımızla iletişime geçmeye çalışıyorlar. Özel ses alma cihazı ve termal ısı ölçerlerle dinleme yaptılar gün boyunca. Yine her sessizlik anında burada O çalışmaları yürütmeye devam ediyorlar. Evet, şu anda çalışmalar devam ediyor Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı'nda. yüz beşinci saate girdik. yüz beşinci saatte altı kişi sağ olarak kurtarıldı Arzu Apartmanı'ndan. Dolayısıyla yine iki kişinin de sağ salim kurtarılması için de burada depremzedeler dua ederek o umutlu bekleyişlerine devam ediyorlar. Biz nöbet, nöbetimizi Arzu Apartmanı önünden devam edeceğiz. Gelişmeleri de size yine an be an aktarmaya çalışacağız.